Hayatım, aşkım şeye gidelim mi annemlere? Gidelim. Evet gidelim bence de abla. Evet ablacığım bence de gidelim. Hem kadın çok tontiş. Evet çok tontiş. Bazıları var. Neyse. Tamam ben o zaman bavul hazırlıyorum. Tamam biz burada bekliyoruz. Gel sen de ablacığım. Tamam abla geliyorum. Sen de geleceksin değil mi bizimle? Evet geleceğim abla. Tabii ki. Tamam o zaman kalınları koyalım. Çünkü orası soğuk yani. Bunlar kalın değil mesela. Bunlar mayo. Şunu koyalım. Bunu koyalım. Yok şu kalın değil. Sonra şunların ikisini koyalım. Şu ikisini koyalım. Sonra şunu koymayalım. Bunu koyalım. Bu da kısa kollu ama yok. Şunu koyalım. Tamam. Bunları koyalım. <clears throat> Son olarak şunu da koyalım. Tamam. Şimdi de şuradan şuna koyalım. Bu değil. Bu. Tamam. Sığmadı bu neyse. Telefonumu koyayım. Başka ne koysam? Şunu koyacağım. Bu koyulmuyormuş. Şunu koyalım. Hı, tamam. <clears throat> Gel abla. Sen erkeklere şey yap, ben de kızlara söyleyeyim. <clears throat> Anneciğim. <clears throat> Efendim anne. Biz babaannene gidiyoruz. Tamam anne, biz çanta hazırlayalım o zaman. Zaten ben de onun için söyleyecektim de. Zaten biz kanka biz sen <clears throat> kanka biz seninle aynı giyiyoruz ya yani. Bütün kıyafetleri alalım bence. Bence de. <clears throat> Aynı zaten hepsi kalın değil mi bunların? Şu kalın, şunu almayın kızım. Tamam bak bunları alabilirsiniz mesela. <clears throat> Tamam. Anne, bizim bavulumuz olmak üzere yok yani, bavulumuz derken çantamız. O zaman ben de şeyleri alalım, şöyle eşyaları. Tamam. Şunları alayım. Bir de bunu, bu sığmıyor. Bunu elinde şey yaparsın. Tamam. <clears throat> Tamam. Bir de emzik koyalım ya. Emzik. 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 Şu sığdı. Tamam. Başka bir şey koymayalım. Tamam. Biz hazırız anne. Tamam şimdi. <clears throat> Tamam o zaman biz de yerleştirelim. Ay. Şunu yerleştirmeyelim. Şu ikisini yerleştirelim. Tamam. Başka ne yerleştirsek? Şu tabletimi yerleştireceğim. Bir de bunu. Başka hiçbir şey. <clears throat> Ben de bir şey koymayacağım. Anne, benim aşağı katta eşyalarım kaldı. Bir dakika anne, son olarak şöyle bakayım da şu hikaye kitabını alayım. Başka şunu da alayım, belki soğuk olur orası. Anne, bunu arabaya koyalım. Ver tam kızım, ver babana. Baba, al bunu arabaya koyacaksın. Tamam kızım. Ay. Bekle baba, ben de bir tane daha getireceğim ondan. Kankam için. <clears throat> Tamam, şunu da şey yapalım. Al baba. Tamam kızım. Anne, bir de orada kaç gün kalacağız? Galiba 2 gün. Tamam anne. O zaman biraz çok eşya almam gerekiyor. Şunu alayım mesela. Bu slime'ı da alayım. Aa, bunlar benim değil mi? Dur, bunları da alacağım. Tamam. Başka ne alsak? Dur bir dakika. Ben şunları senin çantana koyacağım. Çünkü benim çantam belki sığmaz. O zaman ben de şunları koyayım. Anne gel hadi. Bir dakika kızım, ben hemen geliyorum. Şunları asansöre koyalım. Tamam anne.
Hadi bir dakika, ben oyuncak almayı unutmuşum. Şunu alayım. <clears throat> Bunu alayım. Yok, şunu almayacağım. Bunu alacağım. Bir de son olarak bunu alacağım. Tamam. Dur, erkek parfümümü de alayım. Tamam. Ve son olarak hikaye kitap. Şöyle koyun çantanızı.
Şu an sen söyle.
Anne. Gel şunları arabaya koyak. Yani şu an bahçede dursun da sonra arabaya koyarız. Anne hemen bekle. Baba çantalarımızı ver. Tamam kızım. Hemen getiriyorum. <clears throat> Al. Al. Bu da senin. Al bu da senin. Al bu da senin. Sen biz hemen yerleştirip geliyoruz. <clears throat> Evet, yerleştirdik. Hadi şimdi gidebiliriz. Dur bir dakika, ben erkek kardeşime de şöyle oyuncakları alayım. Tamam. Bitti. Dur bir dakika. En önemli şeyi unuttuk. Telsiz. Ay. Sığmıyor, bir dakika. Ben kendiminkini koyacağım. Benimkisini de sığmıyor. Ne yapacağız? Ben elimde tutabilirim. Tamam. Zaten bir tanesi sizde kalsın, bir tanesi bizde. Çocuklar yaptınız mı? Evet. Ha. Tamam. Abla gidelim. Bir dakika, ben şöyle kapıyı kilitleyeyim. Hadi.